Ay. Bir dakika arkadaşlar.
Efendim.
Anne girebilirsin.
Girdim hadi.
Merhaba. Ali Cengiz. Ne yapıyorsun? Anne girebilirsin, tamam.
Girmiyor, hiçbir şey yok.
En sondakine gireceksin, en son.
Tamam, en sondakine girdim. yirmi altı Ağustos işte.
Ali Cengiz çok teşekkürler.
Ha, gördüm gördüm, tamam. Tamam.
Ali Cengiz, şimdi annem de katılacak. Annemi de görürsün. Bak bu da aslan. Nasıl, sevimli mi? Her çok tüy döküyor aşırı derecede. Her yerimiz tüy oldu. Anne bak, Ali Cengiz de var. E canlı tabii, ne, ne zannediyordun?
Anne bak, Ali Cengiz sana merhaba dedi, sen neden? Ali Cengiz, sen benim abonem misin? Ali Cengiz, ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olanlara e, özel bir video yapacağım, onu da söyleyeyim. Ali Cengiz, sen benim adımı nereden biliyorsun Egehan olduğunu? Nilay da mı geldi? Anne, Nilay nerede, anne geldi diyorsun. Bir şey yazsın bari Nilay. Vay. Hoş geldin. Şu an üç kişi olduk. Ha, çok güzel, iş yerinden arkadaşın. Tanıştığıma memnun oldum Nilay. Hatta ben seni biliyordum ya. Sen şu fareden kaçan değil miydin? Annem senden bahsediyordu. Hep tan- kanalımı takip ediyormuşsun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Vallahi annem de hep bahsediyordu zaten. Şu an boş mu gerçekten şube? Allah Allah. Sizin şubeniz hiç boş olur muydu? Ali Cengiz, sen ne yapıyorsun? Hala burada mısın? Bir bakayım kimler var. Yani giren var bayağı. Dört kişi var. Hmm. O Ali Cengiz, Sibel Varbaş ve Nilay Oskul diye en etkin takipçilerim bunlarmış şu an. Burada çıktılar. En etkinleri diye. Altı da mı var? Yani ner- nerede olabilir? Gitti şimdi bir pazardan şey patates alacaktı. O yüzden gitti şimdi. Kaç kişi var gerçekten bir bakmam lazım. Nereden görülüyordu bunlar ya? Ben nereden görüldüğünü çözebilirsem daha iyi olacak. Şuna tıklıyoruz, aç. Neyse. Ee, nasıl gidiyor? Vallahi ee, salona girmeyecek de biraz salonda gibi. Yatıyor, uzanıyor orada. Çıkarayım mı? Tamam, hadi çıkın o zaman müşteri geldiyse. Anne sen çık. Hadi o zaman. Oo, annem bir sürü şey yazmış. Ali Cengiz gerçekten... Dur, katılımcılar Sibel var mı? Hadi o zaman ben şimdi kapatayım. Hepiniz çıkın istiyorsanız. Burada dört kişi gözüküyor ama şuradan girip katılımcılar dediğimde üç kişi gözüküyor. Nasıl bir şey bu ya? Neyse hadi görüşürüz. Böyle arada canlı yayınlar açarım artık. Daha elli aboneye geçmedim ama bilgisayardan açılıyormuş. Tabletten açılmıyor ama nedense anlayamadım.
Hadi kapatıyoruz. Çıksın artık. Diyelim. Çık. Sen kalıyor musun? Ha tamam. Ha, şimdi kapacağım zaten. on dakika doluyor yavaştan. Hadi anne ben çıkıyorum artık. Kapatalım şu yayın, canlı yayını. on dakika doldu falan, şimdi sürede geçiririz. Bu arada e, şimdi e, sonradan Ali Cengiz izler belki. E, hadi görüşürüz Nilay, görüşürüz. Bay bay yazalım. Görüşürüz. Bu arada kimse kalmadı herhalde, bir bakayım. Onlar katıldı. Cengiz de katılmıştı. Ee, bilmiyorum Ali Cengiz çıktı mı şu anda ama emin olamadım. Hmm. O benden hmm, özel şey hediyesi kazandı. Benim abonelerime özel bir videom olacak. O videomda böyle yani nasıl bileyim abonelere bir şeyler yaparız, bilmiyorum, daha onu düşünmedim. Ama Ali Cengiz bunu kazandı. Bütün abonelerim bunu kazandı daha doğrusu. Abone olmadan bazı şeyleri var o yüzden. O zaman hepinizle görüşürüz. Bay bay. Sonradan izlerseniz belki de sonra çıkıyor zaten. Görüşürüz.